Nisyan diyoruz. Aylar var ki yeryüzü karanlık zindan gibi. Feryatlar deler göğü, gözyaşı tufan gibi. Bir cellat mil çekiyor gözlerine güneşin. Ölü doğmuş anneni emziriyor kardeşin. Ay ve yıldızlar mahzun, ışıksız darmadağın. Kefen diye biçilmiş sarıldığın kundağın. Avunduğun yalancı emzik de kana düşmüş. Bu zulmün şiirini yazmak da bana düşmüş. Hicabın mürekkebi deliyor kağıdımı. Bir Nemrut ateşinde kim yakar ağıdımı? Ben miyim? Ben miyim söyle bana bu günahın hamalı? Kirlenmiş cesedimi bebekler yıkamalı. Benliğim alev almış tütüyor duman duman. Takvimleri asmışlar saatler ahir zaman. Mahzun çocuk ruhumun kanıyorken dizleri, izbe girift yollarda yalın ayak izleri. Kan sızıyor, kan sızıyor yollara ceset dolu poşetten. Ben de aldım payımı bu hisseli vahşetten. Taş kesilmiş yürekler, dil kında paslı bıçak. Kanayan yüreğimi hangi tabip saracak? Henüz koyamamışken anneciği adını, bir gül gibi bırakır makbere evladını. İlk beşiği o mezar bombayla kazılıyor. Tanınsın diye adı koluna yazılıyor. Vampirler kan emerken sadece bakılıyor. Üstü açık tabutun çivisi çakılıyor. Kimliklerden azade kayıtsız yaşıyorum. Milyonlarca ölüyü sırtımda taşıyorum. Ebabil beklemeyin. Ebabil beklemeyin. Şimdi değil zamanı. Nisyan Adem'e mahsus. Bu onun imtihanı. Bu onun imtihanı. Teşekkür ederim.